Merhaba.
Merhaba.
Acaba değirmen mevki ne tarafta?
Hasan geliyor çocuklar, Hasan.
Merhaba.
Kalkın hadi.
Kaçalım buradan. Şimdi gelip ukalalık yapar. Bize ders vermeye kalkar.
Hadi yaylanalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Değirmen mevki hemen şu tarafta. Komşuyuz.
Tamam, teşekkürler.
Ne taraftaymış kızım? Bu tarafta mı?
Hasan abi merhaba. Öyle kızgın kızgın bakma, biz onlarla değiliz.
Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Of of neydi o?
Sevda.
Geldim yavrum.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Yeni eviniz hayırlı olsun.
Sağ olun.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ne güzel kızınız varmış.
Sevda kızım, evden pek uzaklaşma.
Tamam anne, merak etme.
Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun.
Ah, kızımız gerçekten pek çarpıcı. Bizim delikanlılar yandı.
Buyurun. Bakmayın öyle olduğuna. Çok çekingendir. Ee, bir şey soracaktım.
Buyurun.
Şu aşağıdaki viran yer nedir?
Aa, orası eski bir değirmen.
Dün oraya biri girdi, gecede çıkmadı. Oradaydı galiba.
Ha Hasan. Mert bir çocuktur. Buralara göz kulak oluyor. Sanırım kan davası gibi bir şeyden dolayı da saklanıyor aynı zamanda. Nitekim iyi biridir. Kimseye kem gözle bakmaz. Bizim delikanlılar da ondan çekinirler. <laughs>
Vallahi bravo. Bu zamanda böyle biri.
Oo, şuraya bak.
Ah!
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin. Gel otur.
Merhaba.
Eteğinizi toplayayım. Hadi atla arabaya. Kızlar hazır mısınız?
İyidir.
Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Burası daha havadar.
Sıkı tutunun, tamam mı?
He? Tamam.
Ha. <laughs> Hadi.
Hadi gazla hadi.
Tutunun kızlar.
Hadi.
Tamam çocuklar, eğlence bitti. Hadi toz olalım.
Hadi gidiyoruz.
Sevda! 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 Ne yapıyorsun sen?
Bırak beni, ölmek istiyorum.
Ölmek çözüm mü?
Bırak beni, bırak beni, ölmek istiyorum.
Sevda kendine gel. Kendine gel güzelim.
Ölmek istiyorum.
Ne oldu?
Anne, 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 anne.
Ne oldu? Kim yaptı? Yoksa o Hakan mı?
Ölmek istiyorum.
Ölmek çözüm değil güzelim. Kendine gel Sevda.
Anne.
Sabahtan beri annenin ışıkları sönmedi, dönüp duruyor.
Annemin yüzüne nasıl bakarım?
Hayır, korkma. Kimse annene söylemeyecek. İnan söylemeyeceğim. Hadi gel, korkma. Kimse annene bir şey söylemeyecek. Yürü annene gidelim. Hadi gel güzelim. Hadi gidelim. Hadi gel.
Aman Allah'ım Sevda! Ne oldu kızıma? Ne oldu?
Bağırıp ortalığı ayağa kaldırmayın. Benimle ilgisi yok. Onu yolda buldum.
Ne karışıyorsun lan?
Seni geberten mi lan? Geberten mi? Ama seni gebertmeyeceğim.
Dikkat et. Bundan böyle yalnız dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Sen merak etme. Ama korkuyorum silah kullanmak zorunda kalacağım.
Şşt, aman ha, hiç zamanı değil.
Murat Bey bir dakika. Sevda, seni bir beyefendi arıyor.
Teşekkür ederim. Alo, Sevda ben. Evet. Ha, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hayır, gidiş günüm daha belli değil. Bilemeyeceğim.
Hani söyledim ya, Altın Kanal'ın sahiplerinden biri Murat Bey, o olacak. Demek ki kızı gözleri tuttu.
Bana biraz Altın Kanal'daki çalışmalardan söz eder misiniz?
Gecenin bu saatinde mi? Hayır. Bu saatler sevgilere, aşklara, sevişmelere ayrılmış saatlerdir. Ve sen bana hep bu konuları hatırlatıyorsun.
Çok geç oldu.
Bilirim ki Hasan'la karşılıklı kan dökmüşsünüzdür. Hasan suçsuzdur. Hasan vurmaya mecbur kalmıştır. Cezasını da çekmiştir. Senin de cezan bitmek üzere. Ne de olsa aynı kanı taşırsınız. Aynı aşirettensiniz. Üstelik de yakın akrabasınız. Kanı kanla yumazlar. Bunun bir sonu olmalı. Müdüre hak vermişem. Sonu savaş da olsa ben barıştan yanayım.
Bu anlattığın zaman ister. Bizimkilere anlatamazsın. Duysunlar ki aynı koğuşta yatıyık.
Benimle olacak mısın? Yalnız kalmak istemiyorum.
Artık benimlesin. Senden ayrı kalamam. Beni büyüledin.
Engin lütfen, beni korkutuyorsun. Her şey öyle ani oldu ki.
Korkma sevgilim. Kendini bana bırak.
Bana söz ettiğin projen için sponsor aramıyor muydun? Ben buldum bile.
Aa, ciddi mi? Kim? Anlatsana.
Bu akşam kendin göreceksin.
Nasıl?
Beraber yemek yiyeceğiz. Ayrıntıları konuşursun. Benden şimdilik bu kadar. Gerisi sana kalmış.
Gürcan, tanımadığım insanlar.
Sevda, ben tanıyorum. Yetmez mi?
Yanımda olacaksın değil mi?
Tamam bebeğim, beraberiz. Sen hazırlan. Bizi bekle, biz seni alırız. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bırak! Hey hey! Kaçma, buraya gel.
Diyorum sana. Dur.
Lütfen.
Buraya gel.
Bırak beni!
Kaçma. Biz polisiz.
Ne oluyor? Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Hadi bakalım. Yürü.
Bırak beni! Bırak! Bırak! Bırak beni!
Yürü.
Ah! Bir şey yapmadım ben. Bırak beni!
Fuhuştan tutuklusun.
Ne fuhuşun? Bırak beni! Bırak!
Bin arabaya.
Bırak diyorum!
Bin arabaya hadi.
Bırak! Bırak beni!
Bin dedim.
Bırak!
Bin arabaya.
Hayır! Hayır!
Biz ne yaptık?
Bırak! Bırakın beni!
Gidelim.
Hayır!
Kaç saattir bekliyoruz. Kardeşim ya kaç saattir bekliyoruz.
Tamam geçti. Tamam.
Ben bir şey yapmadım.
Sen cesur bir kadınsın.